Merhaba, bugün Crybaby açıyoruz. Arkadaşım da yanımda olacak. İstediklerimi söylüyorum. Pembe istiyorum, mavi istiyorum ya da şu sarı. Bu üçünden birini istiyorum. Secret ya da diğerleri istemiyorum. Arkadaşım da bundan çıktı. Şimdi açıyorum.
Video açılımı mı yapıyorsun?
Evet. Siz çıkın hocam. Meşhur
Patlat. Ya çıkmıyor.
Patlat patlat, yandan sıkacağım.
Patlat. Böyle açmayı tercih ediyorum. Kartına bakmayacağım, kartına bakmayacağım. Yeşil çıktı.
Aa, ne kadar güzel.
Yeşil.
Aa, Neslişah çok güzelmiş rengi. Ben yeşil rengini de beğendim. Bak fotoğrafta güzel çıkmıyordu ama orada güzel duruyor.
Şuradaki.
Evet, çok güzel.
O güzel duruyor.
Çok güzel. Çantama takacağım. Zeynep, beğendin mi?
Evet. Ama yok, güzel.
Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.